Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şehadeten münciyeten min azabillah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine âmenû qû enfusekum ve ehlikum nâran ve kûduhan nâsu vel hicaretu aleyhâ melâiketun gılâzun şidâd. La ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Sallallahu aleyhi. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İttala'tu fil cenneti feraytu ehliha el fukara ve ittala'tu fin nar feraytu ehliha en nisa. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Mevla Teala iman sahiplerini yani bizleri uyandırıyor. Dikkat etmemiz gereken şeyleri Mevlamız Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere açık beyan ifadelerle duyuruyor. Buyuruyor Hazreti Allah, ey iman edenler, direkt muhatap biziz, direkt. Bu da büyük bir nimet. Direkt muhatap. Ey iman edenler. Hemen içimizden, gönlümüzden buyur ya Rabbi. Bu enfusekum ve ehlikum nara. Kendinizi ve çevrenizi, ailenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, komşularınızı, dostlarınızı, ahbaplarınızı, sevdiklerinizi, bütün ehlinizi cehennem ateşinden koruyun. İşte şimdi bize Mevla bak bir emirde bulundu. Kendinizi, ehlinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, sevdiklerinizi istemez misin sevdiklerine cennette olmak? İster misin ki cehenneme düşsünler? Kimse istemez. O yüzden ama koruma hususunda Hazreti Allah Celle Celaluhu bize bir mesuliyet yüklüyor. Bir ifade buyuruyor. Herkesin bu konuda sorumluluğu var. Etrafındakilerle, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, sevdikleriyle gerçekten ilgilenmesi gerekir. Bu konuda nasıl bir çalışma yaptığını kendisine sorması gerekir. Kendi yanında çalışan bir elemanını veya patronunu veya bunu çoğaltabilir, komşusunu artık herkes kendine göre çoğaltabilir. Sevdikleri var ya, onların gerçekten cehennemden kurtulmasını ister çalışmalar hususunda neler yapıyorsun? Bir bak bakalım halde. Çok çalışıyorsunuz. Öyle buyuruyor Mevlamız çünkü. Çünkü Mevla devamında Ve kûduhen nâsu vel hicâre aleyhâ melâiketül gılâz. Hazreti Allah buyuruyor. O cehennem diyor ateşinin diyor yakıtları insanlar ve taşlar olacaktır. Gördün mü sen ya? Kimse buna dayanamaz. Bu konuda Efendimiz buyuruyor ki okuduğum hadis-i şerifte buna söyleyeyim. Zaten bu hadis-i şerife göre uydurdum. Ayet-i kerimeyi bu hadis-i şerife göre ne yaptım? Seçtim yani. Onu baştan söyleyeyim. Hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki İttala'tu fil cennet. Ben diyor cenneti diyor muttali oldum, gördüm yani. Baktım ki cennete diyor feraytu ehliha el fukara. Baktım ki cennet ehlinin çoğu, çoğunlukla ehli fakirlerdir diyor. Sevmezsin ters oluyor. Bak bak sana söyleyeyim. Ama bak ters oluyor sevmiyorsun ama dikkat et. Eğer fakirliğe gerçekten ne yapsa sabretmiş olsa, fakirlik çerçevesinde gerçekten dinini muhafaza etmiş olsa ve vazifelerini yerine getirmiş olsa cennet ehlinden oluyor. O yüzden yani maddeye düşerek evlatlarımı, ailemi şöyle geçindireceğim, böyle geçindireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye bir takım şeylere neuzübillah tehlikeye düşerek, haram helale dikkat etmeyerek işini yapma tehlikeye düşürme. İkinci ifade, İttalâtu finnâr, cehennem de bana gösterildi Efendimiz buyuruyor, muttali oldum. Baktım cehenneme, feraytu ehliha en-nisa. Siz zenginler de zannedeceksiniz ama değil. Kadınlardır diyor Efendimiz. Cehennemin de çoğu kadınlardır. Bunun da bize çok önemli bir ikazı var. O zaman dikkat et. Ailenin cehenneme düşmesini istemiyorsan, kızının cehenneme düşmesini istemiyorsan sahip çıkacaksın. Komşulara sahip çıkacaksın. Etrafındakilere sahip çıkacaksın. Onların yaratılışı bazı yerlerde meyilleri, bazı yanlışları olabilir olduğuna göre sen de onlarda ne yapacaksın onları? Muhafaza edeceksin. Kayıracaksın. Mücadele vereceksin. Bu sorumluluğu da Hazreti Allah bize veriyor. Dikkat edeceğiz. Ama sevmiyoruz sorumluluk almayı. Bir bakıyorsun dümdüz. Dümdüz yaşanır mı ya? Etrafındaki insanlara ışık olacaksın. Ailelere ışık olacaksın. Kimsenin cehenneme düşmesini istemeyeceksin. Kim olursa olsun. Kimse cehenneme düşmesin. Hazreti Ebu Bekir Sıddık buyurmuş ki, Ya Rabbi cehenneme vücudum öyle büyük ki, öyle büyük ki cehennemi ben doldurayım, insanlar buna girmesin. İnsanlar buna girmesin. Çünkü cehennem öyle dayanılacak bir yer değil ha.
Netice itibariyle mesele anlaşılmıştır. Demek ki biz yapacağımız şey ne? Ehlimize, çoluğumuza, çocuğumuza, sevdiklerimize sahip çıkacağız. Çünkü Mevlamız o cehennemin ateşi diyor, onun yakıtı diyor, insanlar ve taşlardır. Aleyha melâiketun gılâzun şidâd. Orada öyle melekler var ki son derece galiz. Mevla onlardan merhamet almış, son derece şiddetli. Allah'a has olmazlar. Ne emrediliyorsa onu yerine getirirler. Yani bir bahane olmaz. Ya diyemezsin. Bana işte melekler şöyle idare eder, böyle idare eder, işte dünyada idare ediliyor mu? Öyle değil ya. Onların vazifesi ne emredilirse onu yapacaklar. Hata yaparsan hatayla çıkmış olursun. Eksik yaparsan eksikle çıkmış olursun. Etrafındakileri düşünüyorsan ayet-i kerimeye kulak vermiş olacaksın. Etrafındakileri, sevdiklerini düşünüyorsan bu ayet-i kerimeye kulak vereceksin. Kısacası Türkiye'mizde bugün çok yaygın olan şu ahlaktan kurtulacağız. Neme lazımcılık mantığı. Beni ilgilendirmez mantığı. Bunu kenara bırakacağız. Hakikaten bu insanların kurtuluşunu isteyeceğiz. İnşallah. Ela inne ahsenel kelam ve bil kelamullahi melikil sellem. Kema kâle Allahu Teala ve tebâreke fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû evfû bil ukûd. Ey iman edenler! Allah'a vermiş olduğunuz sözleri yerine getiriniz.